Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir süre sonra tekrardan beraberiz. Karşımızda World of Tanks Blitz'e yeni gelmiş taze çıtır bir Bourrasque var. WoT'ta seviye 8'de özellikle Plat girenlerin sevdiği bir tank olan Bourrasque yargı makinesi. Ama burada benzer getirmişler. Tabii ki mermisi var. 320 alfası var ve delişi yine aynı WoT'taki gibi bir tık düşük. Hareket kabiliyeti de güzel ama dönüşleri biraz hantal. Neyse, onlardan bahsederim maç içerisinde. Şöyle maçlara başlayayım. Maç içerisinde tanktan, tankın değerlerinden falan bahsederiz. Tankı direkt kutusu gelmiş. Onu göstereyim hemen. Markete giriyoruz arkadaşlar ve karşımızda Türk lirasıyla neredeydi? Hemen bulalım. 400 liralık bir kutuydu. Neyse. Dur, şurada vardır belki. Nerede ya? Göremedim. Yeniden bakayım. Neyse. Çok pahalı bir kutuyla gelmiş zaten World of Tanks'a Blitz'e ilk geliş olduğu için tankta direkt gold'la değil parayla getiriyorlar sandıkları. O yüzden yine parayla gelmiş sandıkları alıp açmanızı kesinlikle önermiyorum. Bunlar tamamen kumardır. Bu hesap Hasan Erbey'in hesabı olduğu için VG'nin destekli bir hesabıdır. Altınla, premium günle, kredisine bakarak bunun bir basın hesabı gibi olduğunu düşünebilirsiniz. Hemen özetlerimize geçelim. Tank şu an yeni olduğu için tanka salmak falan bir tık kolay. O yüzden tankı çıkarırsanız bolca tankası kasabilirsiniz. Çok da önemli bir şey değil. Şöyle maçlardan başlayalım. Genelde maçlar böyle ortalama maçlar. Hani sesini biraz kısayım. Uzun süredir de video yapmadığım için konuşmada biraz şey olabilir, <laughs> kusura bakmayın. Şimdi geldim arkadaşlar. Hızlıca şurada bir spot yapıp aşağı ineceğim. Tankın 2 mermisi var. 2 saniye mermi geçişi. 320 alfası var. Gold mermiye çektiğiniz zaman alfası 280'e düşüyor. Delişi de 240 mı 30 mu neydi? Ona bakabilirsiniz. Kart üzerinden birazdan göstereyim. Tankın delişi bir tık düşük. Bakın birinci özellik, delişi bir tık düşük. O yüzden ağır tankları önden delme konusunda sıkıntı yaşarsınız. O yüzden bolca gold mermi alın. Nişan alması çok hızlı küçülüyor. Yani dağılımı, nişan almasında ben herhangi bir sıkıntı görmedim. Hareket kabiliyeti, hızlanması gayet iyi ama tankın dönüşlerinde bir tık yavaşlık var. Onu da hissettim bayağı. Zaten şeyde de öyleydi. WoT'ta da böyleydi. Yani tank hemen hemen WoT'taki ile aynı gibi gelmiş ama burada neyi kötü gelmiş? DPM. Tanka 640, 2 saniyede 640 hasar atabiliyorsunuz ama ondan sonra bakın şimdi vurdum. 350 hop.
660 falan vurdum iki atışta ama sonra uzunca bir süre 18 saniye bir reload süreniz var. Bu bayağı bir uzun süre. DPM 1880'lerdeydi, yani bu çok düşük değil ama hani çok iyi de değil. DPM konusunda ama dengeli çünkü tankın hasar potansiyelini bir anda 640 hasar atabiliyorsunuz.
Efendim baba.
Görmüş olduğunuz bir Tiger 1 asla delemiyorsunuz.
İyidir baba. Dur. Uzanıyor.
Yani görmüş olduğunuz gibi Tiger 2'yi önden delemiyorsunuz. Gold'a geçtiğiniz zaman da ön alttan deliniyordu galiba. Burada Gold'a geçmediğim için göremeyeceksiniz. Tankın gold mermisi de normal mermisi gibi APCR olduğu için yani hit değil, bu iyi bir şey. Uzak mesafelerden falan vururken işte hızlı giderdi, çalı çırpıya çarpardı gibi falan bir durum yok. Tank ufacık bir tank. O yüzden gizlenme oranı da kamuflaj oranı da yüksek. Tek tek baktım. Çoğu şarjörlü tanka, med tanka. Bu arada bu med bir tank, light değil, onu da söyleyeyim. 55'lik bir gizlenmesi vardı yani. Yüksek bir değer bir med'e göre. İşte dediğim gibi hareket kabiliyeti, hızlanması, hızlanınca gitmesi falan iyi ama dönüşlerde falan böyle yapıyor böyle. Tam dönemiyor. Geniş alıyorsunuz falan. Onun haricinde yakın mesafede flanklarsınız. Yani flanklar ama hani burada dönüşü biraz bir tık kötü diyorum. Hani bu demek değil ki rakip flanklayamazsınız demezsiniz. Burada da küçük olduğunuz için ölen tankların ölesini çok rahat kullanabilirsiniz. Neyse hızlıca geçelim buraları. Çok zaman kaybetmeyelim, diğer maçlara geçelim. İlk maçımız öyle. 2500'lük basar. Tankın ortalama hasar potansiyelini söyleyeceğim arkadaşlar. 2400 var. 150.000 kredi verme sebebi damage kredi booster'a çıktı. Birazdan kredi booster'ını çıkarıp da normal maçlarda ne kadar kredi bıraktığını da göreceksiniz. Şimdi bu haritada oynayacağız. Hemen başlarına geçeyim. Çünkü birden fazla maç aldığım için video çok uzamasın. Video çok uzamayacağı için de maçların başlarını hemen geçeyim. <laughs> Evet. Geldim böyle. Görmüş olduğunuz gibi 2 merminiz var. 320 alfalı. 2 saniye mermi geçiş, yani 2 saniyede 640 hasar vurabiliyorsunuz. Ondan sonra 18.8 saniye. Aynı şey zaten, 80 desem de aynısı. Bekliyorsunuz. Burada yani açlık yaptım. Biliyordum soldan atış yiyeceğim. Hatta bir anda garajda gidebilirdim ama o hasarı vuracaktım. Geldim abi. Tak. Tak. İki atışımı yaptım. İki atışımı da yedim. Karlıyım. Bence sorun yok. Ben daha fazla atış yerdim belki. Ölürüm bile diye çıktım ama ölmedim. Sonra baktım zaten bu tek başınaymış. Bu ikisi varmış. Bu da birazdan garaja gidecek.
Abi tank var ya, birazdan bakın bundan sonraki pozisyonda göreceksiniz. Böyle doldursa da ateş etsem diye bekliyorsunuz böyle. Doldurmuyor ya. Çok düşük bir DPM vermişler ki normal. Ama böyle adam önünüzde böyle bekliyorsunuz saatlerce. Adam böyle bildiğin AFK adam geliyor mesela karşınıza. Onun gibi birazdan göreceksiniz. Tank dolduracak da ateş edeceğim diye bekliyorsunuz yani. DPM gerçekten düşük. Tabi buradaki şimdi DPM düşük diye şikayet edersek de haksızlık olur. Çünkü tank 640 vuruyor. Alfası da yüksek, hani 320 alfa gayet iyi. Hani tek atışlık adamlara mesela iki mermimizde iki kişiyi çekip yani maç çevirme potansiyeli olan bir tank. Hani alfası ne kadar yüksek olursa maç çevirme potansiyeliniz o kadar yüksek olur. Niye? Uzaktan sniper'la millet çekersiniz. Mesela 200 vuran bir tank olsanız 300 canlı iki kişi olsa hani ikisini çekmeniz için toplam 4 kere ateş etmeniz gerekiyor. Ama bu tankla bir şarjörde ikisini de 2 saniyede, 2 saniyede ikisini de çekebilirsiniz. Böyle bir avantajı var. Şimdi geliyorum arkadaşlar. Bekliyorum. Bakın adamlar önümde duruyorlar ama yükleyecek ve çıkıp vuracağım diye saatlerce bekliyorum. Bana bakıyor 53 TP. Fark etmediğimi zannediyor. AS3 bana geldiği için derken boşa sıktık. Hızlı olmamız lazım. Tek mermimiz var. Hani tek mermim kaldığı zaman acaba yeniden yüklemeye geçsem mi diye düşündüren bir tank. O yüzden asla yani yakında rakip varsa o tek mermimizi yeniden yüklemeye basmayın. O tek merminizi atın. Çünkü çok uzun süre bekliyorsunuz. Ondan sonra iki tane yüklediğinizde o iki mermi atacak fırsatınız olmuyor arkadaşlar. Yani DPM'in o yüzden bayağı dedim herhalde. Başka da dersem yani şey olur. Görmüş olduğunuz gibi ben vuramadım. Ve bu maçta böyle bitti. Bu maçta kaç vurmuşuz? 2500. Yani aktif oynadığınız maçta en ileride agresif bir şekilde oynadığınız zaman ortalama maçlarda 2000-2500 hasar atıyorsunuz ve size 65 bin ortalama güzel krediler bırakıyor. Yani klasik seviye 8'de %170 falan mıydı bunların? Ama şimdi kredi şeyini değiştirdiler. Aldığınız birincilik, ikincilik, 3 as madalyasına göre falan da kredi aldığınız için o muhabbet biraz değişmiş olabilir. Uzun süredir video yapmadığımız için <laughs> bunu da yeni söylüyorum. Her neyse. Şimdi 3. maçımız Kadın Piramitlerinde yeni bir maç. Tankın özelliklerine değindim zaten, alfasına. Biraz daha değineyim. Tankın 13 derecelik yükselmesi ve 6 derecelik top eğimi vardı. Yükselmesine tam emin değilim. 15 miydi? 13 mü neydi de. Yani çok yükselmiyor, onu söyleyeyim. Ve çok da eğilmiyor. Zaten tank küçük basık. Hani o yüzden hani 6 derece biraz şey olabilir. Hani 7-8 gibi düşünebilirsiniz ama hani top eğimi çok yok, onu söyleyeyim. Yani topu eğilmiyor pek. Onun haricinde DPM düşük. Dağılımı, nişan alma hızı falan iyi.
Hızı iyi. Yani özellik Wargaming, klasik Wargaming neyse klasik politikası. WoT'taki tankları getir. Kutuyu parayla getir. %3 şanstan. Yani bir kişi çıkarsın, ondan sonra grupta paylaşsın. Bir kutu aldım, 500 gold aldım, 5 lira verdim, 10 lira verdim, çıkarttım. Ondan sonra bütün oyuncular ben de çıkartacağım, ben de çıkartacağım. Hop paraları çukala çukala çukala. <laughs> Yani bu abi mesela ben oynadım bakın şu anda. Hasan Erbey'in hesabında oynadım. 11 maç attım. Kendi hesabıma niye alayım ki? Yani tankın bir olayı yok bence. Hani değmez bence. Hani güzel, farklı bir tank. Maç çevirme potansiyeli olan bir tank. Çünkü hani 640 hasar vurup biraz bekleyip sonra yeniden gelip vuruyorsunuz falan ama hani değmez. Ha, klasik bot yani çoğu tankta böyle yapıyor. Mesela Object 160 getirdi, paraları kürüdü. Super Conqueror kürü. VZ 111 5 ay kürü işte. İlk getirdiği tanka yeni gelen tankları genelde full parayla getirir. Ondan sonra bir kere daha belki duruma göre parayla getirir. Ondan sonra gold'la getirir. En son gold'la getirir ama en sonunda bu tank da gold'la gelir. Mesela Scorpion için çok para harcamıştır insanlar. Geçenlerde 10.000 gold'a Scorpion satıldı. Bunlardan biri Güneş abi, Nikolos. O da geldi ve Scorpion'u, çok sevdiği Scorpion'u aldı. Yani eninde sonunda gold'la geliyor. Siz tankı çok seviyorsanız ve paranız yoksa, ki çoğumuzun yok. <laughs> O yüzden boşa hani paranızı harcamayın. Değmez yani. Bakın 7 seviye tank bir anda dönüyor, delemiyorsunuz. İnce çizgi. Yani yandan falan delersiniz, sorun yok ama önün döndüğü zaman iyice nişan alıp ateş etmeniz lazım. O yüzden beklemeniz lazım. Onun haricinde hani buradan tankın delişinin zayıflığını 190 deliyor zaten. Hani görebilirsiniz. O yüzden sürekli flanklayıp bir yandan arkadan vuracaksınız. Karşıdan delerken golda çekip rahatça atın abi. Çünkü ince uzak mesafelerden falan oraya nişan alıp vuracağım diye risk alacağına çek golda tak tak indir geçsin yani. Uğraşma, risk almaya değmez. 2900 hasar, ikincilik madalyası vermiş ve 77.000 kredi bırakmış bu maçta bize. Maçlarda genelde en önde oynuyorum agresif şekilde. Çünkü ben öyle daha çok seviyorum. Tank da müsait zaten. Bu tankın olayı zaten 640'ı vur. Ondan sonra saklan. Ondan sonra doldur, vur, saklan. Olay bu. Hop. Vurduk bir tane. İkinci mermiyi vuramayacağım. Bu maçta mıydı ya? Diğer maçta falan birkaç atış kaçırdım. Niye? Hasan Erbek Reis diyeyim. Onun hesabında oynadığım için ayarlarını da biraz kendi ayarlarıma çevirdim ama basıyorum falan ateş etmiyor. Geç basıyor. Hani yetişmiyor falan. O yüzden atışlar kaçtı biraz. Çünkü mesela siz de farklı birinin hesabına girdiğiniz zaman bir açıyorsunuz mesela. Hiçbiri sizinki gibi değil. Yani o yüzden bayağı bir etkiliyor kontrollerinizi. Ondan dolayı. Neyse onu demiş olayım. Niye uzun süredir video atmıyorum? Bilmiyorum. Yani istesem atabilirdim.
Ama şöyle bir durum var. Hani bu videoyu da mobil verimli atacağım. Hani bir internetim yok. Videolarda ortalama 801, 800 MB, 1 GB gidiyor. Yani ve bunu yani kendi mobil internetimden yapıyorum ve hani mesela ayda 10 video attığınızı düşün, 10 GB. Bu ne demek? Bir 60-70 lira demek. Ayda o kadar video yaptığım zaman bana onun kazancı ne? 5-10 lira. Kaç izleniyor? Mesela ne yaptım? 20.000 gold harcadım. Sandık kutu açılımı videosu hazırladım. 20.000 gold da bayağı pahalı. Yani sırf video olsun diye. Yoksa ben 20.000 gold'a gidip kutu açmazdım. Video olsun diye, içerik olsun diye yapıyorum. 300 izleniyor. Yani değer mi? Empati biraz. Tabii hani severek, sevdiğim için yapıyorum. Yoksa asla yapmam zaten de. Öyle yani. O yüzden kusura bakmayın. Böyle paletine vuracaksınız. Tak tak. Sonra 18 saniye boyunca AFK'sınız. Karşınızdaki adam da bot olursa şimdi gözükmediğini zannediyor, basmıyor ve benim hani tankı daha bilmediği için tankın çok uzun süre doldurduğunu bilmiyor. Ama hani bassa da arkasına geçebilirim. Hani kendini güvene alamaz. Burada vurunca dedi ki ben buradan gözüküyormuşum, basmam lazım. Burada fake yiyecektim ama fakeleyemedim. Çünkü hani arkası duvar çıkmazdı. O yüzden bir atış yedik, yapacak bir şey yok. Maç zaten gidici. O yüzden atabildiğim kadar hasar atmaya çalışıyorum. Arkadaşlar zaten siz de biliyorsunuz. Uzun süredir. Her zaman hatta oyunun matchmaking eşleştirme sistemi acayip kötü. Bakın şurada mesela şu atış falan kaçırmaz. Kaçırmam. Ama kaçtı. Niye bilmiyorum. Yine de 2580 hasar attık. Ne diyecektim ha? Eşleştirme sistemi acayip kötü. Ya 7-1 yeniyorsunuz ya 7-1 yeniliyorsunuz. 7-0 yeniyorsunuz. Bir anda 3-0 oluyor. Gidiyorsunuz 3 kişi tutuyorsunuz. Sizin taraf 3 kişi, 2 kişi daha fazla, 3 kişi daha fazla, 2 kişiye basamıyorlar. Sen ölüyorsun. Sizin takım 5 kişi, 2 kişi var karşısında ve yeniliyorlar. Basamıyorlar ve hepsi teker teker ölüyor. Bilmiyorum. Yani olabilir. O yüzden baktığınız maç gidici. Abi direkt gidin, yatın arkaya sağa sola gidin. Atabildiğiniz kadar hasar atın. Win rate'im o kadar hızlı düşüyor ki yani 65'e kadar falan inecek bu gidişle. Bir de hani win rate kasmak için hani güçlü tanklar oynamıyorum veya farklı tanklar oynamadığım için win rate'im düşüyor. Hani mesela gittim sürekli Smasher spamlasam, ne bileyim birisiyle beraber takım oluşturarak oynasam hani düşmez belki ama giriyorum mesela canım FV 215 ve 183 oynamak istiyor. Abi 183 oynamak istiyorum. 1600 vurmak istiyorum. Sonra %55 win rate. <laughs> 110, 100, 150 mi ya? 170 maç yap. %55 win rate oyna. İster istemez 74, 70 şu an win rate'iniz tak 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 düşüyor. Onu da söyleyeyim yani. O yüzden oyunda eğlenmeye ve Hasar atmaya bakın. Win rate gerçekten önemli bir şey değil. Sıradaki maçımıza geçelim. Bu maçta herhalde bir as aldığım maç vardı. 2500'de as vermez yani. Bir 3K vurmamız lazım. Bakalım bu maçta neler bizi bekliyor. Şöyle geldim hemen. Hızlıca şu, hemen oraya hafif çıkıp oradan gelen ağır tank, tank falan var mı diye bakacağım. Atış yiyebilirim. Dikkatli olmanız lazım. Geldim, herhangi bir şey yok derken Dracula Surprise MF dedi ama hayırdır ak dedim. Ve Dracula'yı tak 725 hasar attım bakın. Yüksek çekti iki vurduğumda. Normalde 640 vurması lazım. 320, 320, 640 ama 725 vurdum. Yani yüksek çektiği zaman da yüksek hasarla uğraşabilirsiniz. Her neyse. Maçı izleyelim. Ben de sohbete devam edeyim. Biraz da sıkıcı olmuş olabilir. Çünkü uzun süredir böyle bir ekran karşısına geçip konuşmadığım için unuttum <laughs> ve koptuk biraz. Bundan sonra video atmayı düşünüyorum. Ve tabii bu videoları atarkenki amacım hani sizler için ve hani sevdiğim için. Yoksa ben gerçekten World of Tanks Blitz'te o kadar çok sinirleniyorum ki. Abi o kadar fazla şey yapıyorum. O kadar fazla maçı çevirmek için uğraşıyorum ama takım arkadaşlarım hiçbir şey yapmıyor. Hiçbir şey. Yani resmen hani oynanmaz oyun diyorum bazen. Sonra diyorum bu kadar emek var. Bu kadar emek var, dur. Yani o şekilde dayanıyoruz. Şimdi bakın maç gidici. Burası düştü. Kendimi güvene aldım. İki mermim var. İki mermim bak. Görmüş olduğunuz kıpkırmızı. Bak ben niye gold atmadım ki? Golda geçtiğim zaman da gövdesinden görmüş olduğunuz çok rahat bir şekilde delebildim. Abi uzak mesafelerden asla normal mermi atmayın öyle kırmızı zırhları. Direkt golda geçin atın. Şey diyecektim. Bu tankın normal botta dağılımı kötü bayağı. Hani uzaktan öyle önden falan deliyim falan çok zor. Delişi de düşük dediğim gibi. Mesela 300 canı var, 330 canı vardı çektim. 320 alfam var, 330 canı var çektim. 200 alfalı bir tank olsaydı iki atışta çekerdiniz. Yani alfası önemli ve iki merminiz var. Burada tankı WoT'a göre hem iyi hem kötü ama dengeli getirmişler, onu söyleyeyim. Ama hani öyle yok OP, MOP çok iyi. Bence normal bir tank, o kadar abartılacak bir şey yok diye düşünüyorum şu anda. 11 savaş yaptım tankla şu anda. 11 savaşın birinde ne oldu? Bir ping gibi bir şey oldu. Tek atış yapıp öldüm. Böyle ileri geri gidiyorum, tank etrafında falan dönmeye başladı. Bir tane vurdum işte, o da daha gitmeden önce bir atış yapmıştım. Ondan sonra gitti oyun. 300 vurup öldüm. Yani 10 maç attım diyeyim size. 2650 falan ortalama hasarla oynadım. Agresif oynadım full. En ileride oynadım. Vurdum kaçtım. Bu maçta da gördüğünüz gibi. Bakın orası düşecekti. Direkt kaçtım. Geldim şimdi buraya. Hiç normal mermiyle uğraşmayacağım. Geçtim golda. Tak tak.
Gold'a geçtiğiniz zaman 280'e düşüyor alfası ve normal alfaya yakın çekti. Maç gidiciydi. Geldim bura. Doldurdukça vuruyorum. Doldurdukça vuruyorum. Hani agresif oynayacağınız zaman takımınız yanınızda olacak, size basmayacaklar. Ateş ettiğinde çıkacaksınız. Vurup geri geleceksiniz. Baktınız orası düşüyor. Topuk. Ondan sonra sürekli pozisyon alacaksınız. Mesela araya şimdi evi koydum. Onlar altta KB4 ile uğraşırken ben çıkıp tak tak sürekli adamlar ateş ettiğinde veya size bakmazken 2 saniyede hasarınızı vurup saklanacaksınız. Tankın olayı bu. Bu kadar. Bu maçta da asa aldım. 3700 mü 3900 emine verdim. Yani bu maç tam bir örnek oyun olabilir ya. Abi vur kaç vur kaç. Tankın tamamen olayı bu. Onlar işte WoT Blitz'i bırakmadım. Bayağı bir oynamamıştım. 2-3 ay boyunca böyle günde 2-3 güne bir giriyordum. 2-3 maç atıyordum falan. Son zamanlarda yine biraz 5-6 maç oynuyorum. Hatta bazı günler 15 falan ama 15 oynuyorum. Sonraki gün 2 maç atıyorum falan ama buralar oynuyorum. Öyle yani arkadaşlar. Staja falan gidiyorum. Hemşirelik 3. sınıfım şu anda. Stajlar, okul devam ediyor. İyiyim. Hala koronavirüs olmadım. İnşallah da olmayız. Öyle. 3987 hasar atmışım. Tankası falan da aldığımız için 200.000 kredi bırakmış bize maç. Herhangi bir kredi booster'ı falan açık değil. Yani şu anda premium tanklarda ve premium hesabınız açıksa yüksek hasar attığınız zaman yüksek kredi kasabilirsiniz. Son maça da geçelim. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım mı? Kaç dakika olmuş? 20 dakika olmuş. Hemen hızlıca. Sıkıcı bir video oldu biliyorum. Ama bilmiyorum. Bu haritada ben genelde bura bir gelirim. Bakarım kim var kim yok, kim geliyor kim gidiyor. Karşımda bir uyanık Bourrasque'ye gelmiş. Vuramadım. İkincisinde elim çarptı, ateş ettim. Normalde o mermiyi ateşlemezdim ama elim çarptı. Şimdi abi bakıyorum, tamam mı? Bu maçta size yani maç içerisinde ne yapacaksınız? Arkamda yine biraz takımım da bura gelmiş. Takımım burada. Med tarafı düştü. Medlerimiz kaçtı. Bir T-71 var uyanık. Görmüş olduğunuz gibi hızlıca nişan alıp kafasından iki tane vurdum. Hani çok kötü değil. Hani belki çok da iyi değildir ama ben herhangi bir böyle sıkıntı yaşamadım. Yakın mesafede, orta mesafede, uzak mesafede sıkıntı yaratabilir. Baktım burası bir tık sıkıntılı. Düşecek yani. Burasının düşeceği belli. Buradan benim uzamam lazım. Ama hala T-71'e iki atış bir atış yaparım diye bekliyorum ve birazdan cezalandırılacağım. Çok bekledim. Şu anda çoktan gitmiş olmam lazım. Arkamdan TVF gelmiş ve görmüş olduğunuz gibi top eğilmediği için vuramadım. Ve sanki arkaya döndüğünüzde, tareti arkaya çevirdiğinizde top eğimi daha da bir azalıyor. Sanki çok arkaya dönüp ateş etmedim ama geri geri arkaya baktığınız zaman sanki daha az eğiliyor ve ön değil de yana çevirdiğiniz zaman top eğiminiz biraz daha artıyor sanki.
Onu keşfedersiniz. Görmüş olduğunuz iki atış yaptık. 700'ü bıraktık, 650'yi bıraktık. Adam atış yapamadı. Yani 2 saniyede bir anda adama yüksek hasar vurup hasar yemeden kaçıyorsunuz. Tamamen olay bu. Şimdi uzun bir süre yine bekliyoruz. Maç gidici zaten. Atabileceğim kadar hasar atmak amacım. Benle ilgilenmezken bir atış yaptım. İşte garajı gönderdik. Diyorum acaba bir umut maçı kazanabilir miyiz? Belki bir umut. Derken onu da çektiler. Maç 4-4 durumuna geldi. Acaba kazanacak mıyız? Şurada Challenger vardı bana bakan. Yükleysem, yüklerse tank çık vuracağım. Tankın H delişi 53 mm yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden yani H falan çok denemeyin. Denemezsiniz. Ondan sonra 40 falan vurur, 20 vurur. Yani arkasına geçiyorsanız ve arkasının 20 30 mm olduğunu biliyorsanız veya 40 H'ye geçip vurun yani. Ama onun harici H denemeyin. Şimdi geçerken spot yedim. Niye buraya geçtim? Çünkü birazdan arkamdan adamlar gelecek. Çimera falan gelecek. O yüzden buraya geçip buradan vurmak için hemen ve dediğim gibi geldi. Vurduk, yandık. Bayağı bir hasar yedik. İkinci mermimizi sekti derken Bourrasque geldi. Bourrasque. Vurdu bir tane. 357 canı var. İkinciyi boşa attı. 2900 hasar. Görmüş olduğunuz gibi. Maç gidici zaten dedim. Arkaya gittim. Ölene kadar. O da gitti. Tek başıma kaldım. Şimdi yapabileceğim şey ne? İki atış daha yapıp güzel maç. 3000 hasar mı attım? İyi bir maç. Hani yüksek hasar mı attım? Kaybedersin de çok da umurumda. Kazanınca ne oluyor? Win rate ne diyerek görmüş olduğunuz iki atışımı da yaptım. Biraz da çarparak hasar verdik ve bence güzel bir maç. 3600 hasar. 8 seviye için bayağı iyi. Zaten çoğu maçın böyle oluyor. Veya şey oluyor. Abi takımı gaza getirmek için bak 7 kişi oradasınız mesela, takım full soldan geldi. Gaza getirmek için biraz önde oynuyorsun. Ondan sonra iki kişi sana basıyor o kadar kişinin önünde. Sana basıyorlar, seni çekiyorlar. Bir iki atış yiyorlar, ölmeden geri çıkıyorlar. Bu nasıl olabilir ya? Olamaz. <laughs> Neyse, ağlamayı bırakmam lazım. 3581 hasara 121 bin kredi bırakmış. Gayet iyi. Tank bu şekilde arkadaşlar. Kağıt üzerindeki istatistiklerine yeniden bir bakalım isterseniz. Ve ondan sonra videoyu sonlandıralım. Tankın zırhlarını görmüş olduğunuz zırh değerleri bu. Bir zırh beklemeyin ama ön plakadan falan şansa, bala, ona buna sektirebilir. 58, %58 gizlenmesi var görmüş olanlar. Gizlenmesi gayet iyi. Dakika başına hasar 2000 ya 1886 yani düşük.
320, 280 dedik. 13 derece aynen doğru hatırlamışım, 6 derece falan filan. Bu şekilde donanımlarımı da göstereyim. Donanımları bu şekilde ayarladım. Tabi sizin fantazinize göre, oyun tarzınıza göre değişebilir. Ama tank hantal diye dönüşü, yani dönüş bir tık yavaş diye bunu açtım. Onlar uzak mesafe için açtım ama genelde yakın oynadım. O yüzden bunu açmak daha mantıklı olabilir. Bu uzak mesafe için. O şekilde arkadaşlar. Tankta görmüş olduğunuz gibi tank diyorum hesap. Basın hesabına hoş geldiniz. <laughs> Hoppala, şimdi şöyle bir de reklam yapalım Hasan Erbey'in hesabını. Hesap bu şekilde arkadaşlar. Bir 5000 euroya satılıktır, haberiniz olsun. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video atmaya çalışacağım. İyiyim. Siz de iyisiniz. Sorun yok. Çok saçmalamalı bir video oldu. Kusura bakmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.